Şimdi anormal karşılıyor musun mesela?
Yok yok.
Bu Jesus tavrına, Jesus teknik adamına anormal bir karşılama yok, normal yani.
Bir bilgi ilettiler hocam yukarıdan arkadaşlar. Jesus basın toplantısına katılmadan stat'tan ayrılmış.
Direkt havaalanı mı?
<laughs> Onu biliyor. Direkt havaalanından bavul var mıymış? <laughs> Arabistan'a mı gidiyor artık? Nereye gidiyor diyor Cem de orada.
Bakmak lazım Türk Hava Yolları'nın.
Morali bozuk tabii. Yani ama önde yani şunu unutmamak lazım. Bu bir birikim hocam. Katılacak mısın bilmiyorum. Yani şimdi laf oraya geldiği için izninle ara verdim. Yani işte yıllardır Fenerbahçe şampiyonluktan Türkiye Ligi'nde hiç bu kadar uzak kalmamıştı. Yani 2014, 2023 bitti. 2024, 2023-24 sezon. Yani 10 yıl, gelecek sene şampiyon olursa 10 yıl sonra şampiyon olmuş olacak Sarı lacivertler. Ve hiç böyle bir aralık yok. Kupa yok. Derbilerde böylesine bir şey ama yani resme baktığımız zaman mesela Jesus diyor ki ya ben kupa finali oynuyorum. İkincilik belki averajla kaybedeceğim. Beni nasıl başarısız sayıyorlar diyor. Yani bir Portekizli teknik adamın bakış açısından. Yani mesela geçen yılki Galatasaray'ı hatırlayalım. Kaçıncı bitirdi Cem geçen yıl Galatasaray?
Bu ülkede Türkiye şampiyon, bak bu ülkede Türkiye şampiyonu olmadın ya da değil.
13. mü, 14. mü, 12. mi? Ya da oldun ya da olmadın.
Türkiye şampiyonu olmadığın sürece başarısızsın. Bu kadar. Türkiye Kupası'ndan yılda 5 tane al istiyorsan. Türkiye şampiyonu olmadığın sürece başarısızsın. Bu kadar.
Bir kere Okan Buruk.
Kimse ikinciye, üçüncüyü hatırlamaz.
Evet.
Bugün Beşiktaş geriden gelip ikinci bitirsin. 10 sene sonra, 10 sene sonra, 5 sene sonra bu seneye ait şampiyon hatırlanır.
Gelecek yıl hatırlar. Tabii o depar hatırlanmaz. O geriden geliş hatırlanmaz.
O yüzden hani ben aslında Jesus gitti de diyorum.
Yani.
Jesus kalırsa en azından Türkiye'yi tanıdı.
Yok gitmiş zaten bak.
Hani Türkiye ve futbolu ligi bu diyerek bir farklı bakış açısıyla sadece Türkiye Kupası'nda final oynamanın bir başarı olmadığını anlama ve algılama konusunda yeni sezonda farklı bir bakış açısına sahip olur mu? O yüzden kalırsa belki bir avantajı bu olur.
Heh. Şimdi hayır, şimdi tersinden okuyorum. Geçen hafta Vegol'de arkadaşlar galiba konuştu. Yani Rıdvan abi de değinmişti.
Müjdat mı konuştu?
Şimdi şöyle kimle başladı Sayın Koç geldiğinde? Aykut Kocaman'ı gönderdi değil mi? Takımın başındaydı. Kocaman gitti. Koku geldi, gitti. Yardımcısı Erwin Koeman Gitti. Erol Bulut,
Emoli bir şey vardı bir tanesinde
Comolli şeydi, genel menajer.
menajer.
O da gitti. Hayır, ben sadece teknik adamlardan gidiyorum.
Emoli diyorum, Komoli.
Comolli. Erol Bulut gitti. Efendime söyleyeyim, kim gelmişti Erol Bulut'tan sonra?
İsmail Kartal mı?
Yok.
Emre Belözoğlu,
Emre Belözoğlu değil mi?
Volkan Demirel, Volkan Demirel, Emre Belözoğlu ikilisi.
Bitirdi gitti. Sonra Ersun Yanal geldi gitti. İsmail Kartal gitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 7 yıl. Hiç ikinci sezon devam olmamış. Yani bu açıdan baktığımız zaman şimdi Jesus 8. teknik adam. Onunla da olmazsa seneye aynı formül devam ediyor.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim. Sivas maçıydı değil mi? Sivas maçından sonra Emre Belözoğlu'yla yollar ayrıldım.
Evet, şampiyonluğun kaçtığı maç aslında Fenerbahçe için.
Değil mi? Sivas. Ben bak şöyle söyledim gerçekten. Ha, nedenlerini bilemem. Onu tartışamam da. Ama gerçekten şunu söyledim. Abi abiyle eti senin kemiği benim diyerek minimum Emre Belözoğlu'yla bak minimum 5 yıllık sözleşme yapılsa gözü kapalı, gözü kapalı o 5 yılın minimum 2 yılında Fenerbahçe şampiyonluk yaşardı. Çok net konuşuyorum.
Yani ben de şu açıdan açtım bu konuyu hocam. Yani şimdi 8 teknik adamdan vazgeçilmiş olacak. Jesus'tan da vazgeçilirse ve her seneye yeni bir başlangıç oluyor. İsimlerden bağımsız. Yani 1, 2, bağımlı da olabilirsiniz.
Yo, ben isimlere bağımlıyım. Emre Belözoğlu ile ilgili mesela bu tezim vardı benim.
Ona da saygı duyuyorum. Hayır bir hani uzayda iki nokta bir doğruyu belirler. Burada 8 tane nokta var. Şimdi 8.si Jesus, 7 nokta diyelim. Hiçbirinde bir sonraki sezon şampiyonluk zaten gelmedi. Acaba yani başarısız, ben de başarılı, yani şimdi başarılı başarısız tartışmıyoruz.
Bize ne hatırlatıyor bu? Ben şey mesela bunu yok Merkez Hakem Kurulu'nda onu hatırlatıyor.
Gibi 4 sezonda 6 kurul değişiyor, aynı teraneyi tartışıyoruz.
<laughs> Onu hatırlattın bana.
Yani hani onu da unutmamak lazım. Yani işin bu madalyonun bu yüzüne de bakmak lazım.
Evet.
Belki Jesus'la devre arasında yollar ayrılacak, kim bilir, bilemem. Ama daha önceki 7 örnekte bir sonraki sezon yine başarısız olunmuş yani. O da var, onu da unutmamak lazım deyip döneyim eğer ekleyecek bir şeyiniz yoksa pozisyonlara.
Pozisyonlara ekleyecek bir şeyim var.
Peki 32. dakika Icardi-Samet mücadelesi. Icardi yerde kalıyor.
Burada faul fakat top Icardi'nin arkasında kaldığı için kontrolünü almadı, önünde olmadı, bariz gol şansı kriterlerinin hepsine nail olmadığı için Burada mesela faul vermese de bariz gol şansının tüm kriterlerine sahip olsaydı VAR inceleme başlattıracaktı hakeme.
Var karışacak.
OFR yaptıracaktı. Ama bu kriterler olmadığı için sadece faul bu. Bariz gol şansı değil.
34. dakikada Valencia topsuz alanda Nelson'un mücadelesiyle yerde kaldı. Bu hangi pozisyon? Ha, taç çizgisi.
Evet, topsuz alanda.
Durduktan sonra.
Ya şimdi burada şöyle bir şey var. Nelson da çok iyi niyetli bir hareket yapmıyor. Bu harekete karşı işte bak burada patlak verdi. Bunun öncesinde de var.
Evet, kenar karıştı.
Zaten maç içerisinde mesela Nelson Valencia daha birinci dakikada dikkat değil mi?
Tabii başladılar didişmeye.
Muslera çıktı, Valencia ile bir tartışma yaşadı daha birinci dakikada. Yani kendini gösterdi maç aslında kimler üzerinden okunacağı hakem bakış açısıyla. Bu Nelson Valencia örneği de bunlardan biriydi. Yani burada evet Nelson böyle bir çok iyi bir niyeti yok. Valencia'da durumu fark edip süslüyor. Ama şunu diyeceğim. Bu hareketi hakem görse direkt ve Nelson'a yaptığı şeyden ikinci sarı kartı verse kim ne dedi?
Yani ben şunu söyleyeceğim. Tabii ki bu burasına falan bir şey yok ama Nelson olsam sarı kartım var. 2 metre yandan kaçarım yani.
Şimdi bak onu diyorum yani o buradan niyetini söylüyorum.
Aman derim bundan kaçayım yani. Nelson'un da ha.
Bak niyetini söylüyorum. Hani sen de burasına bir şey yok dedin ya. İşte Valencia'nın da olayının biraz abartı kattığını, buraya bir şey yokken burayı tutmasını söylemek istiyorum.
Hayır. Evet.
Yani
Hayır, Nelson'un burada ne işin var senin adamın yanında yani? Oyun durmuş. Hakem şeyi vermiş, tacı vermiş.
burada Nelson'un çok yani iyi bir niyet.
Evet. Belki bugün başka bir skoru konuşuyor olurduk. Dakika kaç?
Yani o tabii ilk yarıydı.
E tabii o 32, 34.
Yani görse ikinci sarıdan verse veya işte yardımcıların, varın demiyorum, yardımcıların yardımıyla verdirse ikinci sarı kartı, burada kimse bir şey diyemez.
dakika.
Yani Nelson sen ne yapıyorsun ya? Yani böyle bir geçerken
Yani Okan Buruk'un öncelikle ona bir hesap sorması lazım.
geçen ha ama burada şu da var. Valencia'da gelmeyen noktasını tutarak olaya biraz süsleme yapmış.
Yani ama onu kovalıyor yani. Bu artık Türk futbolunun bir gerçeği yani.
Şimdi tabii yani burada iki tarafın abi işte bu gerçeği de biz bu gerçeği konuşmayarak bertaraf ederek olmaz.
Maalesef. Sizleri, hakemleri zamanı tabii %100.
Biz Nelson'a ne kadar niyeti iyi değildi diyorsak da Valencia'nın o reaksiyon karşısındaki verdiği, özür dilerim, reaksiyon karşısında yani bu tutumu da olumlu olmadığını söylemek gerekiyor.
Tabii %100 katılıyorum. Ama ben hoca olsam Nelson'u bir çekerim. Ne yapıyorsun kardeşim derim yani. 57. dakikada Icardi İrfan Can çarpışması var hocam. Kafayı vurdu, top kale direğinin dibinden avuta gittiği pozisyon bu. Buradaki yorumunuz nedir?
Burada hani şöyle İrfan Can'ın hareketinin çok devamlı olmamakla birlikte topa çıkıyor.
Ama çarpışmayı, bakın çarpışmayı İrfan Can topa vurduktan sonra Icardi gelip çarpmıyor. Yani tek başına o eylemi, inmeyi yapmıyor. Burada Icardi'nin kafa vuruşuyla birlikte aldığı hız, İrfan Can'ın da ona doğru gelmesi, ikisinin aldığı ivmelenmeyle orta noktada buluşması var. Yani tek taraflı topa müdahil olmuş bir futbolcuya gelip vuran bir kaleci veyahut kalecinin yumrukladığı bir topta gelip ona çarpan tek başına bir futbolcu yok. İkisinin de ortak bir buluşması var. Aynı noktada. Yani bakın ikisinin de topta oynama şansı var. Aynı mesela Icardi vurur o kafayı, İrfan Can daha uzaktan gelip mesafe kat ederek tek böyle o ivmelenmeyle o pozisyon yapar. O yüzden ben burada, evet ben burada hani pozisyonun kontrolsüz hareketinden ziyade ortak noktada bir çarpışma olarak görüyorum.
Çarpışma tam vurma anında diyorsun abi.
Devam kararını doğru buluyorum.
Peki en kritik, gerçi yorumladınız ama 61. dakika Perez'in kırmızı kartı.
Şimdi buradaki olay farklı bir şekilde yorumlayacağım. Bakın önce orta sahada Icardi'nin bir pozisyonu var. Faule maruz kalıyor. Çok güzel Abdülkadir Bitigen oynatıyor.
Icardi de yerden topu Zaniolo'ya atıyor.
Şurada Zaniolo'ya faul yapılıyor. Bu maçta en çok eleştireceğim nokta Abdülkadir Bitigen'i bu pozisyon. Nedenine gelince Abdülkadir Bitigen bak önü çok açık. Pozisyonu görüyor.
Evet.
Buraya kadar gidiyor. Düdük çalmıyor. Bak faul olduktan sonra kat ettiği nokta şuradan şuraya kadar gidiyor. Şimdi pozisyonu görüp gittikten sonra şöyle bir duruyor, vücut hareketiyle oynatacakmış gibi yapıyor. Yani bir tedirginlik yaşıyor ve bunu herkese sirayet ettiriyor. Büyük bir ihtimalle yardımcının yardımıyla pozisyonu faul ve dolayısıyla kırmızı olarak kart olarak değerlendiriliyor. Ben hani gönül isterdi bunu direkt bu kadar açık bir açık görüş açısıyla
Direkt oraya o intikal etseydi.
kendisinin direkt verip o tereddüdü yaşamadan yapsa, bak o tereddüdü yaşadığı için zaten belli birkaç saniye geçti. Vücut dili böyle bir öbür sahaya döner gibi oldu. Yardımcıyla göz göze geldi, verdi. O yüzden itirazlar geldi.
Evet. Ama karar sonuç itibariyle
O tereddüdü yaşadı. Karar doğru. Ama bu kararı Abdülkadir Bitigen seviyesindeki bir FIFA hakeminin kendisi direkt anında vermesi lazımdı.
direkt yapma. Tereddütsüz.
Ama ekip işidir bu. Ekip olarak doğruyu bulmaları da önemliydi.
Evet. Zaniolo'nun attığı gol, skoru 3-0'a getiren gol öncesi Berkan'ın,
Eline çarpıyor. Devam kararı doğru.
Peki hocam 82'de de Zayt'sın sarı kartı var Berkan'a.
Bu Berkan'ın pozisyonunda Berkan topu eline çarpıp vurdu, gol oldu. İptal. Mesela pas attı. Oynama değil bu, çarpma.
Ha, o devam. Evet, tamam.
Gol. Şimdi düşündüğümüzde bu çarpma.
Hı hı.
Normal bir doğal konum.
Evet, evet. Dön, aynen.
Pozisyon dönüyor, gidiyor. Yani bunun incelemeye girecek bir pozisyon bile değil. Yani EPP'lik bir pozisyon bile değil.
Buradaki bu sarı kart tabii buraya not olarak almasının nedeni kırmızı kart olabilir miydi şeklinde aşağıdaki basma yüzünden
Burada yok. Tam yok. Tam burada tendona basan bir şey değil. Topa sarı kart yeterli.
topu.
Doğru.
Peki o zaman hemen bir araya gitmemiz gerekiyor. Son bölümde hocam tekrar birlikte olalım.
Olalım.
Evet, sezona dair çarşamba akşamı önemli maçlar var. Beşiktaş Konyaspor'u yenerse sezonu ikinci tamamlayacak, Fenerbahçe'yi geçecek. Şampiyon Galatasaray'ın ardından ikinci sırayı alacak. Tabii Konferans Ligi'nde başlangıç noktası 2 ve 3. sıradaki takımlar için aynı. İkinci öneleme turundan başlayacaklar gelecek Avrupa macerasına. Düşme hattında tabii ki İstanbulspor ve Giresun'dan biri hangisi lige veda edecek onu göreceğiz.
Aa, özür dilerim. Bir de sadece Beşiktaş Konya maçı değil.
Evet.
Haftaya Giresun ve İstanbulspor'u ilgilendiren maçlar da var.
Evet.
Önem teşkil ediyor.
Aynı saatte başlayacak Giresun Antalya, İstanbulspor Ümraniye maçlarıyla son kümeye veda eden takımı göreceğiz. Ayrıca kupa finali var. Fenerbahçe Başakşehir. Ama öncesinde tabii ki hem Konferans Ligi Prag finali Fiorentina ile West Ham, TV8 TV ve Eksen ekranlarında canlı yayında ve önümüzdeki hafta sonunda muazzam bir maç İstanbul ev sahipliği yapacak. Atatürk Olimpiyat Stadı'nın ikinci Şampiyonlar Ligi finalinde Inter'le City'yi izleyeceğiz. Oralardaki canlı yayınlarla o atmosferi, o heyecanı yine bu ekranlarda birlikte yaşayacağız. Şimdi Son Karar sezonu bu akşam tamamlıyor. Son kararın son sözünü, kapanışını da sevgili hocamıza bırakayım.
Şimdi çok teşekkür ederim. Benim için bu sektör bu sezon itibariyle yeni bir geçiş yaptığım sektördü.
Rookie.
He?
<laughs> Rookie sezonu.
Rookie.
<laughs> Çaylak sezonu.
Hayır, rookie şey NBA.
Evet, çaylak sezonunuz.
NBA'de hakimim diyorsun. <laughs> Şimdi dolayısıyla belli bir acemilik mevzu bahis tabii ki olmuştur.
<laughs> Estağfurullah.
Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce hem hakemlik konusunda hem futbol konusunda bir şeyleri ifade etmeye çalıştık. Bu konuda sezon boyunca yalnız bırakmayan seyircilerimize minnettarım. Çok teşekkür ederim. Ama en büyük teşekkürü benim bu yeni sektöre geçişim, Ve bu acemiliği üzerimden atarken sezonun belli bir noktasından sonra Murat Kosova gibi duayenin tecrübesiyle
Ah. <laughs> Estağfurullah hocam bu
beni hani bu programda gerçekten daha böyle bir şevkle, daha azimli ve o tecrübeyi bana aktararak bir şeyleri fark ettirdiği için ben teşekkür etmek istiyorum. Ve en büyüğü de buradaki emekçi ekibe, idari bölümde, yukarıdaki rejidekilere, özellikle Aleyna ve Merve Hanım'a, biz bu konuda işte Mehdi olsun, Sercan'a ne kadar kızsak da Sercan da var, Cem ve kimi unuttuk?
ekibimiz. Yukarıdaki rejiye, içerideki editörlerimize. Ali Can'ı.
Ali Can'ı unuttuk. Unutulmaması gerekiyor, unuttuk.
Peki hocam.
Hepsine teşekkür ediyoruz.
Ben son sözü sana verecektim ama ben şimdi bana söz hakkı doğdu. Ben sana teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Rıdvan abi ve senle birlikte hakikaten harika bir yılı geride bıraktık. İyisiyle kötüsüyle hakikaten keyifli bir ekip çalışması oldu. Hem biz sana teşekkür edelim hem de Galatasaray'ı tebrik etmeden kapamayalım.
Galatasaray'ı sonuçta
Muazzam bir şampiyonluk hikayesi yazdılar ve Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde de başarılar dileyelim.
şampiyon dileyelim, özür dilerim sözünü kestim.
Estağfurullah.
Şampiyon kim olursa olsun tebrik edilmesi gerekir. Bu senenin şampiyonu Galatasaray. Galatasaray'ı gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Güzel bir sezondu. İnşallah önümüzdeki sezon daha güzel, daha heyecanlı, zevkli olur ve Avrupa'daki tüm takımlarımıza canı gönülden başarılar.
Daha da güzel. Avrupa'da daha başarılı. Galatasaray kutlamaya devam ediyor. 23. şampiyonluğunu kucakladı. Sarı Kırmızılar Nef Stadyumunda muhteşem bir şampiyonluk töreniyle, kupa töreniyle Galatasaray bu mutluluğu yaşıyor. Tebrikler Galatasaray. Tekrar birlikte olmak dileğiyle iyi geceler. Az sonra ve Gol ekibi bu dev derbiyi, şampiyonluk hikayesini biraz sonra masaya yatıracak. Hoşçakalın.